Konuşmalarından dolayı Sayın Yahya Arıkan'a teşekkür ediyoruz. E, konuşmalarını yapmak üzere Esenyurt S G K Müdür Yardımcımız Yunus Düzenli'yi kürsüye davet ediyorum.
Biraz hazırlıksız yakaladım ama öyle bir plan yoktu. <laughs> Saygıdeğer hanımefendiler, beyefendiler, değerli başkanlarım, beni buraya davet ettiğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Öncelikle değerli müdürümüz Sayın Hasan Türkan'ın burada olmasını planlıyordu ama bazı olumsuzluklardan dolayı gelemedi. Hepinize selamları var. E, hepinize e, saygılarını sunuyor. Bu arada İsmail Başkanım, e, yeni yönetimde başarılar diliyorum. E, umarım çok güzel işlere imza atarsınız. Ama bir konuda sizi bir eleştireyim az bir şey. Vergi konusunu tamam da sosyal güvenlik biliyorsun çok <laughs> etkili ve tesirli cezalarıyla <laughs> bu konunun dışında kendinizi atmaya çalıştınız ama <laughs> çok dışında kalamazsınız beş bin beş yüz onun biliyorsunuz yani. O yüzden e, heyecan derken de beni de bayağı heyecanlandırdı. Aslında çok eğitimlere <laughs> katıldım, çok güzel şeyler yaptım ama e, o yüzden Sosyal Güvenlik Kurumu da e, sizlerin üzerinde çok büyük yük oluşturduğunu da biliyorum. Çok zor bir meslek yürüttüğünüzü de biliyorum. Ve e, vergi dairesi gerek Sosyal Güvenlik Kurumu'yla bir ekip şeklinde çalışırsak işlerin daha da kolaylaştığını, kolaylaşacağını, bazı e, zorlukları, engelleri aşacağımızı da biliyoruz. O yüzden bizim kapımız her zaman hepinize açık, her türlü soruya, mevzuat desteğine, her türlü şeye e, vermek için e, görev başındayız ve sizleri de bekliyoruz. Bu konuda da zaten çoğu arkadaşlarla da tanıştığımız için biliyorlar, tanıyorlar bizi. E, çok planlı bir konuşma daha önce yapacağımı bilmediğim için çok hazırlıklı da değilim. Çok söyleyecek de bir şey e, bulamıyorum aslında ama bizi buraya davet ettiğiniz için ve aranızda bulundurduğunuz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Saygıdeğer İsmail Bey'in de yeni yönetiminde ve e, TÜRSAB Başkanı'nın da e, oluşturduğu bu zorlu süreçte hepinizi tekrar muvaffak olmanızı diliyorum ve başarılar diliyorum. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Teşekkür ediyoruz. E, konuşmalarını yapmak üzere Belediye Başkan Yardımcımız Emel Turanlı'yı kürsüye davet ediyorum.
Benden önce konuşmacılar e, görüldüğü kadarıyla ilk günkü heyecanını hala daha devam ettiriyorlar. E, aynı şekilde ben de o heyecanı e, sizlerle birlikte burada hissediyorum. Sevgili katılımcılar, e, benden önce zaten e, Hazirun e, değerli e, başkanlarımız e, ve kamu kurumundan e, değerli temsilciler hepsini kendileri e, sizlere tanıttılar. O anlamda ben e, herkese e, tekrar hoş geldiniz diyorum. Sayın Başkanım, e, nazik davetiniz için ben de teşekkür ediyorum. E, ben e, öncelikle şunu söylemek istiyorum. E, Belediye Başkanımız Sayın Mehmet Murat Çalık Beyefendi e, yoğunluğundan dolayı gelemedi ama e, sevgi ve saygılarınızı hepinize söylememi istedi. Ben buradan aktarmayı bir borç biliyorum. E, şu ana kadar olan konuşmalardan zaten mesleki anlamda Ee, ne kadar sıklıkla bir araya geldiğiniz ve ne kadar sıklıkla birbirinize değer kattığınızı değerli başkanlarım söyledi. Ama ben e, hani şunu da e, ilave etmek istiyorum. E, Mayıs ayında seçildi e, oda başkanımız. Dolayısıyla bu anlamda e, ben ilk defa kendisiyle tanışıyorum ve konuşmasını ilk defa dinliyorum. E, ama ne kadar isabetli bir seçim yaptığınızı e, buradan görüyorum. Çok teşekkür ederim ben kendisine. Sayın Genel Sekreterimizin de şu ana kadar olan emekleri için ayrıca ben teşekkür ediyorum oda için. Şimdi e, meslek odaları e, toplumda gerçekten seslerini yükseltmesi gereken, e, o anlamda hem mesleki anlamda e, hem diğer toplumsal duyarlılıkta e, topluma öncülük eden e, gruplardır. Bu anlamda biz belediye olarak meslek odalarını ve S T K'ları mümkün olduğunca e, hani sürekli işbirliği yaparak daha güçlü hale getirmeye çalışıyoruz. Gerçi İsmail Bey'in konuşmasında Beylikdüzü Belediyesi'ni eleştirdiği noktalar oldu. Onları da not aldım İsmail Bey, haberiniz olsun. Dolayısıyla hani bu bizim ortaklaştırabileceğimiz, yapabileceğimiz işlerde de bence hani bunları direkt bizimle paylaşırsanız eminim ki ortak bir paydada buluşacağız diye düşünüyorum. Yani şimdiye kadar her şey söylendi. Açıkçası bana da çok söyleyecek bir şey kalmadı galiba. Ama belediye olarak e, İsmail Bey'in yine söylediği şekilde söylüyorum. Oda temsilcileri olarak sizler de belediye farkını göstermişsiniz. Oradan o anlaşılıyor. E, gerçekten Bele, Beylikdüzü farkını göstermişsiniz, pardon. E, belediye olarak da biz Beylikdüzü farkını her ortamda dile getirmeye çalışıyoruz. Bu mutlaka sizlerin birçoğunuz burada yaşıyordur, bu farkı görüyorsunuzdur. Ama biz meslek odasıyla, e, Mali Müşavirler Meslek Odası'yla ortak çalışmalarımız daha önceden de vardı ve bundan sonra da talep ettiğiniz takdirde e, yine de e, yine biz varız diyoruz. Ama mümkün olduğunca da e, hani bir araya gelmek gerekiyor bu anlamda.
Onun için e, biz varız diyoruz. Onu söylemiş olayım. Ben e, sözlerimi e, sizlere en başta e, sağlıklı günler ama aynı zamanda e, ekonomik olarak e, güvenli günler yaşamak dileğiyle sözlerimi bitiriyorum. Teşekkür ediyorum.